Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadronun yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir turnuvaya katıldık ve turnuvanın ikinci maçına geldik. Ve ikinci maçında da ne yapacağız? Aynen de öyle. yüzde elli Real Madrid oyuncular, yüzde elli Barcelona oyuncuları kadromuza dahil ettik ve turnuvaya katıldık. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Evet, hemen rakip takımın başlamasını bekliyoruz. Cristiano Ronaldo şu anda topun üstüne basarak bekledi ve başladı. Gullit, Guti, Gullit ne alakalı? Aga be, eski oyuncum lan. Çok güzel bir pas ama kral işte Lewandowski'nin bu ağırlığını hiç sevmiyorum ya. Aldık. Hep, abi çok güzel bir pastı. Oha. Hemen Valverde. Valverde Allah aşkına yani biraz biraz. Hadi oğlum. Oha. Abi bak yine yiyecekti var ya, bak sinirleniyorum bak işte bak tam böyle şeylere sinirleniyorum yani. Abi aslında kaleci bu bir versus biri de tutması gerekiyor. Ne yapacak? Ha Vinicius şöyle içeri bir gel. Zé Roberto baktı içeriye. Ananı şey gördüm ya, yani dünyanın en iyisini gördüm ya öyle tokalaşırken bir anda bir kalbim fırfır oldu ya. Ama bakacağız. Kral çok aradan denedim değil mi? Benim mallığım. Çok güzel gol oldu ama ne yazık ki siz izleyemediniz. Birisi beni arkadan aradı. Rakip takım Ze Roberto ama hemen Lamine Yamal. Hemen Kundaye. Verdi Lamine Yamal, hemen Federico Valverde. Valverde. Oğlum onu nasıl, Allah aşkına nasıl manyak takıma düştük biz. Tamam tamam. Na, ya şimdi seveceğim şimdi senin şeyini ha. Lamine Yamal ya kral bir, bir çekti ama ya, bir çek şunu ya. Hemen kral çok güzel. Şöyle bir pas. Hadi oğlum. Lan abicim delireceğim delireceğim. Kaç videodan beri böyle direklere de takılıyorum var ya.
Yaparız, yaparız. Sakin. Şöyle bir havadan kral. Ben onu, o adamı Kunda'ya at demedim ama ya. Tamam. Hemen Valverde verdi Pedri. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi yine ikinci yarıya. Evet, e, bu arada Lewandowski'nin yerine e, şeye bıraktık. Yerini Endrick'e doğru. Hemen kral. Çık, nasıl çık? Ya Allah aşkına nasıl çıkarttırdın? Bir söyle, söylesin bana şey ya. Çok iyi, çok iyi. Endrick sen ne yaptın?
Ya Reymen söylesene. Reymen, Reymen ne yapıyorsun?
Ne yaptın zalimin oğlu? Bu nasıl gol? Lan var ya arkaya yaslanmıştım dedim var ya kesin yani bu, bu atakta gidecek. Baktım Endrick mükemmel vurdu. Sen var ya se, seni akşam Vlahovic gibi yapıyorum kral. Sıkıntı yok. Otel otelinizi ayarlıyorum. Bütün maliyeti benden. Sıkıntı etme yani. Sen yani Vlahovic olmayı harbi diyorum hak ettin. Hemen şöyle bir arkaya sakin oynuyoruz. Sakin. Kral şöyle bir geçer mi? Çok güzel geçti hem de. Şöyle bir geçer mi? Çok ileri oynadık, yalan yok da. Kral yapma yapma yapma. Yapma abicim, anlamıyorum. Bu adam da nereden anlıyor? Şey etti mi? Hemen şöyle bir pas. Kral hemen ver, hemen ver. Hemen şöyle. Yapmayın. Abi çok açıyor da kendi ya. Çok açıyor. Ben açmıyorum ha bu arada. Kendisi çok açıyor ya. Hemen Alaba verdi Vinicius. Aha saçma. Hadi oğlum. Hadi ya yapma. Ben orayı, onu oraya atmadım. Abi anlamıyorum. Adamlar da geçmiyor top ya. Gerçekten geçmiyor ya. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Abi yediğimiz şu gole bak, delireceğim ya. Delireceğim. Gerçekten delireceğim ya. Abicim benim geçmeyen paslar bak, bir, bir de bu, bu adamın yani geçtiği o kolayca paslara bak ya.
Yapma işte ya, yapma şunu ya. Abi siz geri zekalı mısınız da topu bırakıyorsunuz? Anlamıyorum ki ya. Abi benim harbi takım var ya, otizmli diyebilirim yani. Artık ben bunu anladım yani.
Gebertirim lan sizi. Senin oynadığın topunla hepinizin de ağzını yüzünü verdiğim emeklere lan. Ne lan bu rezalet?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, maç sonu istatistikleri bu şekilde, yapacak bir şey yok, kazanamadık ama dediğim gibi yani çok iyi oynadık. Bir de karşımızdaki kadro bizden kat katlarca iyi olmasına rağmen çok iyi oynadık. Takım yine çok iyi oynadı. Yalan yok. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasını çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok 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 seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.